Ben Doğan Şapçı, Osmanlı Alaturka Mücevherat Elmas işlemecisiyim. Zaten burası eyalet merkeziydi Kütahya'mız. Burada başlamış Alaturka elmas işlemeciliği. Evliya Çelebi'nin babası Derviş Mehmet Efendi sarayda kuyum ustabaşı. Zaten Hürrem'in takılarının buradan gittiğini Mustafa İngeç, Sayın Vali Yardımcımız çıkarmıştı. Bu sandıktaki takıların devamını ben orijinallerine kalıplarını alaraktan 1975-1985'li yıllarda 13 yaşındaki hayalim zaten benim. Bunların ben 1987'de dizüstü bilgisayar aldım. Bunların kodlarını ve modellerini arşivledim. Bu çerçevede Kütahya Müzemize verdim. Başlangıç noktası dediğim gibi eyalet merkezi olduğunda Alaturka burada başlamış. Ben de zaten ana kalıplarının bunlar en ayar ve ana ayar oluyor. Osmanlı'da büyüklerimiz bunları bu şekilde yapmışlar. Çünkü aileden aileye anneannenin, anneannenin anneannesi torununun torununun torunu takıyor. Bu çerçevede bunlar en ayar ana ayar olmasaydı zaten erirdi. 14 ayar altını %50 eritiyor insan kimyası. Bunların erimemesinin sebebi son anda ben kurtardım zaten kalıpları. Kütahya'dan gittiği için dizilerde de meşhur oldu. Bu çerçevede de ecdat yadigarlarına sahip çıkmanın aynı onurunu kazandım. UNESCO dünyada Türkiye'yi seçti. Türkiye'de Kütahya'yı seçti. Benim çabalarımla elmas işlemeciliğinde Kütahya 20 tane dünyadaki ilin yaratıcı şehir unvanı alındı. Bu çerçevede Kütahya Vali Belediyesi UNESCO yaratıcı şehrini aldığım için Sayın Valimiz, Sayın Belediye Başkanımız bana konakta oda verdiler. Şapçızade Konağı zaten yaşadığım ev kent müzesi oldu. Biz biliyorsunuz ki ecdat yadigarlarına sahip çıkmasaydık Kütahya'mızın yaratıcı şehirlerine alınmayacaktı. Biraz önce dediğim gibi 2000 şehir var dünyada veya 2012. 20 tane ilin yaratıcı şehir unvanı verildi. UNESCO tarafından zanaat ve halk sanatları alanında yaratıcı şehir unvanına layık görülen Kütahya, Türkiye'de elmas işlemeci yapan tek merkezdir. Çünkü bunları atalarımızın bize bıraktığı miraslar yerli ailelerde, babam Kütahya'nın yerlisi olmasaydı bunları ben kalıplarını alıp güncelleyip 20-25 tane belgeselim olmazdı. TRT 1, 2, 3, 4, İnkılap Avrasya 25 belgeselim var. En son belgeselim A Haber, ATV. Siz Dumlupınar Gazetesi ve Televizyonu'na ayrıca teşekkür ediyorum, konuya sahip çıktığı için.